BusinessHT dijital yayınlarına hoş geldiniz. Ben Ece Maat. Bugün sekiz Ağustos Salı, yanımda araştırma masasından Çağlar Kuzlukluoğlu var. Çağlar, hoş geldin yine.
Hoş buldum Ece.
Çağlar, biz bugün seninle küresel enflasyonun bir senelik görünümüne bakacağız.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta e, Türkiye'den içeriden enflasyon rakamlarını almıştık. Çok üzerine konuştuk ki e, aylık enflasyon bir buçuk yılın zirvesinde gerçekleşmişti. Bu hafta yine çok önemli bir veri alacağız. A B D tarafından enflasyon verisini alacağız. Perşembe günü TÜFE, Cuma günü de üfe verisini karşılayacağız. Fed'in patikasında oldukça önemli olacaktır ama şimdi biz genel olarak istersen enflasyon görünümü neydi, ne oldu üzerine konuşarak başlayalım.
Şimdi burada en çok referans verdiğimiz şey bizim terminalin e, küresel ağırlıklandırılmış enflasyon verisi. Aslında manşet enflasyonu ne kadar e, dünyada geçen sene zirvelerden geriye geldiğini gösteriyor. Hemen ona bakalım.
Bakarak başlayalım.
Orada şimdi e, tabii e, <clears throat> ben iki yıldır kanaldayım. <laughs> Beni takip eden seyircilerimiz gayet iyi biliyor ki manşet enflasyonun şu an tam olarak ne anlam ifade ettiği çok tartışmalı zaten. Bizde de konuştuk, işte gıdaya vurgu yaptık uzun uzun.
Evet.
Ve dedik ki işte insanlar ücretle geçiniyorsa eğer bir şekilde giderleri, sabit giderleri enflasyondan ciddi oranda etkileniyorsa ve e, sabit ücret haricinde bir takım başka gelirleri yoksa çok zorlanıyor diyoruz. Ama manşet enflasyona baktığımızda bu e, işte iki bin yirmilerden önce kabaca yüzde işte iki ile üç arasında, bir tek iki bin yirmi iki, iki bin yirminin başında ilk önce bir salgın dönemine e, yaklaşırken yüzde dörtlere gelmişti ama salgınla beraber tekrar düşmüştü.
Biraz çıkmış.
Ama şuradan görüleceği üzere yüzde ikilerden hızla yüzde onların üzerine gelmişti. Geçtiğimiz yılın Eylül ayından itibaren ki piyasa Piyasalarda da aslında özellikle hisse senedi piyasalarındaki olumlu e, görünümün e, öne çıktığı süreçte tam o zirve sonrasında düşüşe geçmeye başladığı dönem. Neden diye sorulacak olursa, piyasa tarafını konuşacak olursak işte merkez bankaları sonuç alıyor. Demek ki faiz arttırarak algısıyla işte her şey bir şekilde normale dönecek, enflasyon stabil hale gelecek falan filan.
Yavaş yavaş.
Ama baktığımızda yüzde onun üzerindeki zirvesinden şu an itibariyle geçtiğimiz yıl savaş seviyelerine geldiğini görüyoruz. Yani Bloomberg terminalindeki ağırlıklandırılmış küresel enflasyon verisi bize diyor ki ben geçtiğimiz yılın üçüncü çeyreğinin sonunda zirveye ulaştım. Çift haneye dünyada ağırlıklandırılmış enflasyon olarak. Şu anda da onun dört puan beş puan altına geldim. Ama bu, bu sabah yanılmıyorsam Barkin'in açıklaması vardı.
Evet.
Andrew Barkin dedi ki hala çok yüksek dedi.
Hala artışa gerek var.
Yani o tabii faiz için söylüyor.
Vurgusu. Ha, faiz için onu söylemek istedim.
Aynen. Ama hani şey yani enflasyon halen çok yüksek. Çünkü neden? Şimdi Türkiye için sürekli altını çiziyoruz. iki bin on altının sonundan beri çift haneli enflasyon var zaten ama e, herhangi bir şekilde e, bizim alışkın olduğumuz enflasyonun dışında dünyada e, gelişen ülkelerin de hadi diyelim çoğunlukla alışkın olduğu enflasyonların dışında yüzde iki gibi bir enflasyona e, alışmış. Hatta hatta salgının ilk senesini geride bıraktıktan sonra iki bin yirmi birden beri sıcak enflasyon konusunu konuşur vaziyetteyiz. İşte ilk başta geçiciydi vesaireydi bilmem neydi. iki bin yirmi iki bin yirmi birden daha beş altı sene önce enflasyonda işte bizim negatif faizi konuştuğumuz, negatif enflasyonu konuştuğumuz, insanlar para harcasın yeter ki ekonomik aktivite biraz daha düzelsin diye konuşulan ortamda yüzde ikiye aşağıdan gelme hedefi olan ülkelerin enflasyonu şu anda yüzde altı olarak yaşaması çok gerçekten alışkın olamayacakları bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Barkin'in söylediği de aslında evet, enflasyon hala çok yüksek. Nasıl değişmiş peki? E, dünya genelinde bir resme bakalım.
Evet, hangi ülkeler daha çok yukarıya çekmiş bir ortalamayı diye bakalım.
Şimdi ilk gelen grafiğimiz bu, e, bu senenin grafiği. Bizim e, son evet Temmuz enflasyonumuz.
Geçtiğimiz açıklandıktan sonra hemen. Hı hı.
Burada bakıyoruz. Örneklem seçelim. Sen de seç istiyorsan. Çin'i at kenara. E, halen e, yüksek dediğimiz yüzde altılı seviyelere kimler yakın?
İngiltere belki konuşabiliriz.
İngiltere en burada spektaküler örnek.
Çok en e, aynen.
Ondan sonra Almanya işte altılarda. Neyse yani altı ve üzeri kalan hala e, biz ve Arjantin'i atarsak zaten birazdan geçen senenin Temmuz <laughs> enflasyonlarında da biz ve Arjantin olacağız ama şu e, dörtlü, e, dördü de e, bu arada e, gelişmiş ülke.
Evet.
İngiltere, Almanya, İtalya, Avustralya. Ama bakarsak işte Amerika Birleşik Devletleri yüzde üçlere getirmiş. Şimdi geçen yıla gidince Amerika'yı da aklımızda tutalım. Başka belki aklımızda ne olabilir? İşte savaşın e, temel aktörü Rusya'da üç virgül üç.
Hı hı.
Efendime söyleyelim.
Türkiye gibi peer diye kabul edebileceğimiz Meksika beş nokta bir, Euro bölgesinde de işte beş nokta üç demişiz. Türkiye'nin başka bir peer'ı da Güney Afrika işte beş virgül dört. Gidelim geçen senenin Temmuz'una. Geçen senenin Temmuz'unda nasılmış görünüm? Bundan sonraki grafikte de geçen senenin Temmuz'unu göreceğiz. Ee, geçen sene yine zaten baştan söylemiştik. Biz bu sefer birinciliği Arjantin'den almışız geçen sene.
Arjantin'den almışız.
yüzde seksenlik bir enflasyon var. Orada elli sekizlik bir enflasyon var. Görüyor musun Ece? on altı. Savaşın ana aktörü Rusya.
on altıdan üçlere, üç, üç nokta üç.
Bu sene yüzde üç virgül üçlere gelmiş. Tabii bunu şunu da düşünmek lazım. Aa ne kadar başarılı ya, dörtte birine indirmiş değil. Oradaki ekonomik aktiviteyi başka bir takım katalizörleri de tabii ki inceleyebiliriz. Ama öyle ya da böyle, yani savaşın ana aktörü fırlamış bir enflasyon ki Rusya Merkez Bankası'nın o dönemlerde ne yaptığını, hızla faiz arttırıp sonra faiz indirimlerine gittiğini vesaireyi vesaireyi konuşalım.
Savaşa rağmen sonuç olarak.
Türkiye'nin peer grubu diye biraz önce Brezilya'yı zikretmedik. Brezilya yüzde on ikilik enflasyonu varmış ki iki bin yirmi birin Şubat'ından itibaren Brezilya erkenden burada faiz enstrümanını kullanmaya başlayan bir ülke olarak sürekli anlatıyoruz, gelmiş. Herhalde Arjantin ve Türkiye'yi dışarıda bırakırsak en az mesafe kat eden İngiltere olmuş.
Evet.
Neydi biraz önce Amerika Birleşik Devletleri enflasyonu? yüzde üçtü.
üçe düştü. Hı hı.
dokuz virgül bir. Euro bölgesi sekiz virgül dokuz altılardaydı. Almanya yedi buçuk. Tamam, Almanya İngiltere gibi çok büyük mesafe kat etmemiş olabilir. Ama bakarsak şurada Çin'i belki konuşmak gerekebilir. Şu anda sıfır ama iki buçukmuş ama sıfıra gelmiş. Yani sözün özü İtalya işte sekizlerde kalmış. Meksika beşlere gelmişti. Burada karşımızda şunu görüyoruz. Öyledir böyledir. Para politikasında faiz silahını kullanırsınız, makro ihtiyati çerçeve çizersiniz, hiç akla gelinmedik bir takım enstrümanları ortaya koyarsınız vesaire vesaire. Birileri bir yıl içerisinde manşet enflasyonu bir şekilde düşürebilmiş. Ve bunun da işte piyasa yansıması bir yana enflasyonun eğer manşetini baz alarak konuşacak olursak ekonomiyi durdurmadan ya da işte dünyayı şu anda resesyonu Almanya için konuşuyoruz, işte Euro bölgesi için konuşabiliriz daha bir müddet daha.
Hı hı.
İşte Avrupa Merkez Bankası'nın tam işini halletmesini bekliyoruz.
Amerika birazcık daha o arkada kaldı bu konuşmalar.
İngiltere için. E Amerika işte yani dün akşam işte ben dün ve bugün biliyorsun akşam yayınlarındayım. Dün akşam e, özellikle konuklarımızı <laughs> sıkıştırmak için sordum. Yani e, yumuşak iniş senaryosu e, şu anda gerçekleşiyor mu? E, bu noktada işte manşet enflasyon geriledi ama yaşam maliyetleri hala çok yüksek vesaire vesaire. Ama öyle ya da böyle rakam konuşacaksak eğer manşet enflasyonda işte kimlerin neyi değiştirebildiğini bir şekilde gördük. Ama değişmeyen iki ülke var işte, Arjantin ve Türkiye. Biz de bu arada bu e, şurada düşüşleri konuştuk. Tabii Türkiye'yi konuşmazsak olmaz. E, işte seksenlerden kırklara e, geldik.
seksenlerden.
Hatta kırkın altına geldik. Sonra tekrar kırkın üstüne atmışız. Belki Haziranları kıyaslasak şey olabilir ama Halen şuradaki gruptan, şuradaki çok büyük gruptan çift haneli enflasyon diyoruz ya. Yani Brezilya, Rusya çift hanedeymiş. Brezilya, Rusya artık çift hanede değil. Bizim haricimizde de çift hanede olan olmadı ama bizim de çift hanede olduğumuz yerler çok yüksek. Dolayısıyla e, para politikasıyla, makro ihtiyati çerçeveyle vesaireyle bir sonuç alınır alınmaz bunlar tartışılır. Ama birileri bir sonuç alıyor. E, en çok ihtiyacı olan iki ülke aslında e, artık tek hane mi koyulur hedef? yüzde beş hedefini konuşuyoruz biz de. Gerçi ayrı bir üç senelik plan koyuldu ortaya, uzun uzun konuştuk seninle ama ama en büyük çözüm orada yani.
Evet, bizde en son olarak hani aylık enflasyon iki hanenin hemen altında açıklandı.
E öyle bir de şimdi A B D enflasyonu ile ilgili e, konuları konuşurken şunu da konuşuyoruz. Yani Amerika için de belki de en iyi tablo geride kaldı. İşte enerji fiyatlarındaki kıpırdanmayı konuşuyoruz. Gıda fiyatları e, dünyada işte belirli oranda düşmüştü. Tekrar yukarıya döndü. E, gıdanın e, düştüğü şey de bizim gıda enflasyonu ortada. E, tekrar atıyorum enflasyonist, atıyorum öncekine kadar e, şey bir canlı enflasyon dalgası olmayacak belki ama tekrar diyelim ki dönemsel bir fiyatlarda artış görmeye başladık. Bu nasıl yansıyacak bizim enflasyonumuza? Birçok insan şimdi biz de dahil ücretlerinde yarı yıl güncellemesi oldu.
E bugün daha yeni toplu taşımaya da veya taksiye zam geldi.
Zam geldi.
Onların da daha yansımasını görmedik.
Yani e, hani biraz geçen hafta konuşurken duygusal gibi söyledim bunu ama yani para politikasının para politikasından çok daha önemli olduğu bir zaman diliminden geçiyor. Dünya geçiyor. Türkiye daha da sırça bir köprüden geçiyor bu noktada. O yüzden işte Arjantin, Türkiye vesaire. İşte dün konuklarımız akşam yayında uzun uzun anlattılar. Yani Murat Salar, Murat Bey senelerdir portföy yönetiminde ve uluslararası bir portföy şirketinin işte kendi de söyledi. Ben uluslararası benim başka yükümlülüklerim de var. Sadece Türkiye ile ilgili işler yapmıyorum dedi. Yani e, piyasanın tam merkezinde bir insan sosyal yanına dikkat çekti. Sosyal yanlarına dikkat çekti. Yani e, bu işin e, artık sadece öyle rakamlarla, manşetle, bilmem neyle ilgili e, olduğu dönemi geçtik biz. Yani bu tablonun değişmesi gerekiyor. Para politikası, makro ihtiyati e, işte tedbirler, başka çerçeveler vesaireler vesaireler ama yani artık eminim Türkiye'de hiç kimse Arjantin sözcüğünü duymak istemiyordur. Yani ben de çok seviyorum Arjantin milli takımını. Hani Maradona'nın son dönemine denk geldim. Ee, işte e, hayatının kötü gittiği döneme çok futbolunu izlemedim ama o zamandan beri Arjantin'i çok seviyorum. Ama artık yani ben enflasyon konusunda, evet toplum konusunda vesairesinde Arjantin'le ilgili bir şey görmek istemiyorum.
Arjantin'i konuşacaksak futboluyla konuşalım diyorsun.
Türkiye'de eminim kimse görmek istemiyordur. Merkez Bankası'na yeni atamalar da yapıldı. Ee, işte enflasyon raporunda mesajlar da verildi ama bu konuda sonuç alınması lazım. <laughs> Özetle.
Çok teşekkür ediyorum Çağlar yorumların, notların için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizden bugünlük bu kadar. Yarın yine aynı şey, saatte görüşmek dileğiyle.